Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Nasus oynuyoruz.
Ruhunu
Keşke orada minyona vursaydık adama vurmak yerine. Şu hemen vurup geri çıkacağız. Bir tane peksimet yiyelim.
bir nefeste geçiyor.
Buradan stack kasıyoruz. Oradan bizim canımızı yakacak. Evet, Lee Sin burada.
Belki de Shuriken'in bir hikmet var.
Enteresan. <laughs> Şunu şu adama bir verelim. Çok yaklaşmasın bu minyonlara. O minyona nasıl vuramadık? Şu oto atak çok sinir bozucu bir şey.
Yanmak bazı ruhların kaderinde var.
Vur kule. Bir daha vur kule. Orada vurmasak kule alacaktı o minyonu. Çok bir şey değişmeyecekti.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Lane üstümüzü itili. Çok fazla farm yapamıyoruz bu yüzden. Sen ne yapıyorsun güzel kardeşim? Üf, kanser oluyorum yavaş yavaş. Gel biraz seni alayım. Gel.
Uzun, ince bir yol.
<laughs> Tamam, adamın yok yere flash'ını aldık. Biraz moralim yerine geldi şu an. Bir peksimet daha yiyelim.
Ölüm onları bekliyor.
Şunu şuraya basıp geri çekilelim.
Şunu şöyle vuracağım. Sen al şunu, sen bana tehdit oluşturacaksın. Tamam, sen yürüyemiyorsun da biz niye yürüyemiyoruz? Hemen base atalım ya. Bir mana itemi de alalım hatta atmışken. Bir mana bir... Şu kuvvet sekmesine bir gelelim. Bir mana alalım. Biraz geçsin. Tamam, şuraya teleportu hazırlarken bir de saldırı hızı alalım. Adam AD ve can yenilemesi almış.
Sabrımı
Nasus'u anlatayım biraz size. Yanlış yaptık. Nerede yanlış yaptık?
geçmiş, geleceğin aynası.
Adamın Q'sunu, biz kendi Q'muzu adamın W'suna vurduk. W'suyla bizim yeteneklerimizi engelleyebiliyor. Ve uygun bir zamanda attı. O yüzden hasar yedik ve bu adam lane'i donduruyor. Bu da benim sinirimi bozan ana faktörlerden biri. Kritik vuruşlu adam aldı bize. Bu kadar vuracağını tahmin edemedim.
Antropomansi, iç organlarla kehanet.
Şuradan stack kasalım. Şu an Q'muz hiç vurmuyor. Pasifimizle arkadaşlar can çalıyoruz gördüğünüz üzere.
Hayat
Lane'in benim üstümde kalmasını istiyorum. O yüzden sadece son vuruş yapacağım.
sona er.
Ama artık şu oto atağı kapatmamız lazım ya. Şimdi oto atağı kapatalım derken minyon kaybedeceğiz. Bu hiç iyi olmayacak. Kassadin kasıyor.
Gelecek.
Çok vuruyor ya. Bu adamın bu kadar çok vurması hiç iyi bir şey değil. Adam üstümüze bir vuruyor, yamuluyoruz. Çok sağlam vuruyor bu adam.
Asırlar boyunca bekledim.
Baksanıza adama. Şuradan bir heal alıp kendimize heal basıp biraz daha canımızı arttırabiliriz. Bana dive atar umarım. Öl.
Kendi
Adamı güzel bir şekilde heal'la baitleyip onun kanını akıttık.
Şuna bir tane vur. Bir tane biz vuralım.
Haşin bir nefes.
Q'muz bir sonraki vuruşumuzu güçlendiriyor. Bu arada ürünleri göstermeyi unuttum. Ürünleri şu anda ekranda görüyorsunuz. Q'yu anlatmayı unuttum. Q bir sonraki düz vuruşumuzu güçlendiriyor. Ve eğer Q'la kuleyi son vuruş yapmak, toteme son vuruş yapmak, minyona son vuruş, şampiyona son vuruş, ejdere, alamete, yani genellikle hemen hemen her şeye son vuruş yaptığımızda biz niye stun slow yedik bu kadar? Öldü o adam. Çok güzel Nunu.
İmparatorlukların kaderi
Gel bu adama hemen. Yok. Ulti atması benim canımı sıktı. Burada yapabilecek çok bir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ara sıra öleceğiz. Şu benim için daha önemli. Sonra saldırı hızı. Artık agresif oynamam lazım. 100 T'ye yakın bir stack'imiz var. Her dakikada 10 stack. Bu aslında çok az. Farmımızda da göz önünde bulundurursak bu çok az bir şey. Yani dakika 10.42 farm. Şu an bizim bir 80 farmımız olması lazımdı. LCS'e göre. Late game'de herkese pat pat vuracağız. Şu Kassadin 5'e 1 gidiyor.
bir nefes.
Bu da late'de pat pat vuracak. Bu arkadaş da biraz late'de pat pat vuracak. Kassadin çok sıkıntı bir char. Ne oldu bana daha demin? Tamam. Bu adam her yaklaştığında kafasına bir Q vuracağız.
Belki de Süleyman'ın yıkılmasında bir hikmet var.
Bizi boş bıraktı. Biz şuradan stack kasalım.
Hayatın ötesine yolculuk.
Q'nun bu arada etkin kalma süresi çok fazla.
Bunun da sonu gelir.
Yani yanlışlıkla bir minyona vurmak için atsanız bile. Şu an ben bu adamı keserim bu arada.
Bunu yiyeceksin güzel kardeşim. Bu Q'dan kaçarın yok. Gördüğünüz gibi dakika 11. İreli oyun başı bizi ezerken, oyun başı bizi o kadar ezip ağlatırken şimdi borusu bize ötemiyor. Çünkü adam bize karşı oyunun bu safhalarında güçsüz. Teleportum var. Atmamı gerek olmayacak muhtemelen. Fiora daha yeni doğdu. O atacak teleportunu diye düşünüyorum. Attı. Hemen baitleyelim şu arkadaşı. Hop, tuttum bu adamı. Ama
Hesap verme vakti.
Rammus'u biraz satmış gibi olduk. Rammus dert etmez. Şu arkadaşlarımın manamız yok. Bunu o da biliyor. Flash attı adam. Güzel flash'ını aldık. Ne mutlu bana. <laughs> Kassadin'in flash'ını aldık. Adam 5'e 2 gitse de bir düz vuruşumuzla kelek oluyor. Şu an Kassadin'e karşı da güçlüyüz bu arada. O adamın çağı da değil. Hadi 17 mana. Tamam. Şunu alacak kadar mana gelsin yeter.
Ölüm getiriyor.
Artık sal bizi. Güzel kardeşim. Niye yürüyemiyorum ben? Bu arkadaş üşenmiyor. Hep buralardan buralardan dolanıp geliyor. Belki şurada görünmüştür. Ben fark etmedim ama harita kontrolü yapmadım o sıra pek. Oradan buradan gelen adam oradan buradan dalarlar diyeceğim. Şuraya teleport atıp. Ama yıkıldı totem. Ayrıca kulemizin de canı azalacak.
Arasında ölümsüzlük var.
Üf, keşke o vuruş yapabilseydik. Totem var, atmıyoruz. Bir kötü bir durum. Sıkıntı yok. Onu atamadık. Bunu atarız. Gördünüz, Fiora'yı pörsüttük resmen. Adam içine göçtü. Ne yapıyorsun sen? Anlamıyorsun kardeşim. 2 saniye sonra o Q yine geri gelecek. Ya Q'nun bekleme süresi bir yıl değil ki. Fiora bizde takas yapmayı seviyor. Al şunu kardeşim. Gör. Şunu alalım şuradan ama geri kaçtı. Bir tane pot içelim ne olur ne olmaz. Şimdi bu Fiora ulti multi açar dalar bana.
Aa, yaramaz yaramaz. O flash yaramaz güzel arkadaşım.
Geçmiş geleceğin aynası.
Güzel kardeşim. Çok WP bir takım savaşı yaptık burada. Takım savaşı diyebiliriz ya. 3'e 3 filan.
Nihayet
Şimdi şu kuleyi biraz pörsütelim. Şunu şöyle ifade atalım. Şimdi stack'imize bakın, 300 değil mi? Son vuruş yaptık, 303. Kuleden bile stack kasabiliyoruz. Farmları sal diyelim arkadaşımıza.
ruhun bir virane.
Şu an o Fiora bana gelirse artık söverim ben o Fiora'ya. Aa, bak tam arkadan gelirken. Hayır, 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 lütfen. Alamadık onu. Rammus kardeşimiz adamın önünü kesti. <laughs> Gerçi canımızı fullledik yine. Hop, verdim ona bunu. At o taunt'u ona. Şunu ye güzel kardeşim. Geldiğin gibi hadi geri base'e. Hadi al sen de onu. 327 isteğimiz var. Biraz düzeldik stack konusunda.
Gökyüzü dediğin sönmüş
Şimdi arkadaşlar base atıp güzel bir Merkür alıp kasetine karşın. Güzel bir Merkür alıp oradan bir şey almak istiyorum ya. Şuna gelelim. Buzdoğan eldiveni almak istiyorum. Hem bana hem zırh.
bazı şeyler.
Karşımızda sonuçta boru yok. Bildiğimiz sapasağlam bir Fiora var, ne kadar essekte. Can çalması olan bir Fiora var. Şunu ne yapabiliriz? Hayalet yapalım ya. Bu Fiora'yı tilt edelim iyice. Şimdi o adam o kuleyi alsın, biz de onun canını alalım. Tıt tırı tıt tıt tırı tıt. Kanka nereye gidiyorsun? Yaramaz yaramaz. Yaramaz.
Ölüm haşin bir metres.
Kaçma güzel kardeşim. Ya orada öldürebilirdik direkt ama stack kasmak burada önemli. Ayrıca Fiora'yı tilt etmek de önemli benim için. Adam çıldırdı bence. <laughs> Adam kaçmaya çalışıyor.
Sönmüş yıldızlardan ibaret.
Yok kanka, kaçış yok.
Şuraya bir arka safhadan girelim değil mi ya? Beni rahat bırak Malphite. Şunu bir ye. Bunu yiyince devamı çok güzel geliyor bak. Tamam, o işte öldü.
Boyunca bekledim.
Dur Malphite. Senden bir stack kasmamız yok mu Malphite? Şimdi Draktharr bitsin. Ne istiyorsun? Gideceğim zaten ona. Yaramaz. Öldürün onu.
Devri geçti.
İnhibitör gidiyor. İnhibitör artık gitti. Malphite. Hadi Malphite. Kimin gürzü daha sert? Malphite ne oldu? Haydi uza kardeş. Ah be. Herhalde video durdu. Az önceki şeyi görmediniz ya. Çatışmayı. Belki çıkmıştır video da. Şimdi başlattım. Az önce çok fena bir TF oldu. Oyun biter ki. O inhibitör minyonları falan tutamaz. Yardım. Kuleyle vs atmak. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenirsiniz. Teşekkür ederim. Yani abone olup videoyu beğenirsiniz. Çok minnettar olurum. Hepinize görüşürüz.